Sen
İtalya iddia ne dedim ben? Ben hiçbir suistimal yapmadım hayatımda. Çünkü misyonumu Avrupa'ya atalarımın tarihini temize çıkarmak misyonu ile çıkmışım. Efendim uykumdan sefahat benim hayatımda yoktur. Yani benim hayatım bir vasıtadır. Büyük bir fikri gerçekleştirmek için bir vasıtadan ibarettir. O vasıtayı, yani hayatımı e, bu misyona hizmet etmek için ayarladım. Anladın? Hı hı. Mesela bakınız, ben kalp ameliyatı oldum, pil taktırdım, bilmem ne.
geçmiş olsun.
Bütün bunların maksadım İstanbul tarihi yazdım biliyorsunuz. Hı hı. İngilizce yazdım. İş Bankası bunu basacak, gönderdim. İstanbul'u bugün hala Batı, Yunan ve Patriğimiz maalesef benimsemek şeyindedir. Sizi uyarırım tarihçi olarak. Bütün bunlar oyundur. Batı hiçbir zaman vazgeçmedi. Ayasofya'nın kubbesi üzerinde Hristiyanlığın yıldızı parlayacak. Bunu kim söyledi biliyor musunuz? Papa olacak olan Bavyera kardinali bir Bizans, Bizantinistler Kongresi'nde söylemiştir bu sözleri. Ayasofya'nın kubbesinde Hristiyanlığın yıldızı parlayacaktır demiştir, ben kulakla. Bunu söylediği zaman bütün o sözde ilim adamları, Bizantinistler ayağa kalktılar, Rumlar aralarında dakikalarca alkışladılar.
Nerede e, oldu bu olay?
Batı'nın Münih'te oldu.
Münih'te. E, sene sene kaç?
Münih'te Bizantinistler Kongresi bin dokuz yüz elli sekiz.
bin dokuz yüz elli sekizde.
Ben bunu unutmuyorum. Patrik bugün niye Obama'ya gitti? Hakkı yok. Bizans'ta bir İstanbul'daki Rumların peskoposu şeyi olarak, dini reisi olarak biz Lozan'da tanıdık bunu. Gitti bugün ekonomik Ortodoks şeyi, patriği kendisini. Ve son olarak da Obama'ya gitti. Obama da tasdik etti onu. Dikkat edin. Yani uyanık bulunmalıyız. Ne dedi biliyor musunuz? Aksiyon gazetesinde çıktı onun beyanatı. Eğer beni tanımazsanız ekonomik bütün Ortodoks Hrist, Rusya bize neden istila ediyordu? Çünkü diyordu Ortodoks Kilisesi İstanbul'dadır diyordu. Bu adam, aynı adam bizim devletimizin dışında ekonomik bir makam yaratmak istiyor İstanbul'da. Bu büyük tehlikedir. Ve açıkça bizi tehdit ediyor. A B'ye giremezsiniz diyor, beni tanımazsanız ekonomik.
Bu tehlikenin hala sürmekte olan bir tehlike olduğunu özellikle işaret ediyorsunuz.
Hala var. Ben bunu on beş senedir söylüyorum fakat dinletemiyorum.